Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Takipte kalın. Bugün sizlere Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir hakkında bir video ile geliyorum. Tüm detaylar videomda var, eğer videomu beğendiyseniz çok mutlu olurum. Beğen butonuna basarsanız ve kanalıma abone olursanız bana daha fazla destek olabilirsiniz. Aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak katılabilirsiniz. Teşekkürler ve videomuza geçelim. Heyecan dolu olaylar yaşanırken, Türkiye'nin en sevilen genç oyuncularından Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'in evlilik teklifine resmen evet dedi. Yalı dizisinin setinde yolları ilk kez kesişen muhteşem çift. Çapkını, hem ekranda hem de ekran dışında hayranlarının gönlünü fethetti. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in aşk hikayesi, Yalı dizisinin gürültülü setinde başladı. Çapkını filminde, ekran üzerindeki kimyaları tartışılmaz iki karakteri canlandırdı. Karakterlerinin aşk hikayesi küçük ekranda çiçek açarken, sanki perde arkasında bile hayat sanatı taklit ediyordu. Afra ile Mert arasında gerçek bir aşk yaşanacağına dair söylentiler bir süredir ortalıkta dolaşıyordu. Ancak Mert, ancak yakın zamanda bu kararı alıp yıldızına evlenme teklifi etti. Romantik teklif, etrafı çiçeklerle çevrili pitoresk bir bahçede gerçekleşti. Yemyeşil çiçekler ve ışıldayan peri ışıkları, gerçek aşkın yaşandığı bir an için mükemmel bir sahne yaratıyor. Işıltılı gülümsemesi ve büyüleyici performansıyla tanınan Afra Saraçoğlu, Mert diz çöküp kendisine sonsuza dek onun olmasını istediğinde çok sevinmişti. Oyuncu, yeteneği ve karizmasıyla milyonlarca insanın gönlünü fetheden sanatçı, duygularını gizleyemedi. Evet, sihirli sözcüğünü söylerken gözleri sevinç gözyaşlarıyla doldu ve nişanlarını kutladı. Sevgi ve mutluluk dolu bir gelecek için. Çift, ekranda ve ekran dışında kimyaları tartışılmaz olan ikili, şu ana kadar ilişkileri hakkında çok gizli bilgiler vermişti. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.